Selamlar, selamlar, selamlar güzel arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir video çekimi yapacağız. Bugün farm temalı bir videomuz olacak. Şöyle ufaktan bir gidelim Giant golemlere. Bakalım boş mu? Biraz burada takılacağız arkadaşlar. Droplara bakacağız. Önceden bir ciğara yakalım. Ufaktan sonra başlayalım. Var mı bizim burada envanterimizde defans SC'miz? İşte fakirlik çok kötü. Bitmiş. Her şeyimiz bitmiş. Ama tabii bunların da üstünden geleceğiz. Potumuz çok, sıkıntı yok. Potumuz haddinden fazla var. O yüzden kafaya takmıyorum. Gelelim Giant Golemlere. Giant Golemler Black Pepper giysiler atıyor. Ondan sonra ezik buslardan atıyor. Sağlam beslerden atıyor. Farm için ideal bir yer burası. Şöyle bir kontrol edelim üstümüzü. Nimbus'umuz takılı. Evet, güzel. Bu arada şöyle Party Monster'ım da düştü. Bu random şeyden düştü. Bu CR görevi yapıyoruz da 350 kişi kesince random CR perşomane düşüyor ya. Ondan düştü bu. Party Monster. Güzel, değerli bir item. Satmayacağım. İçerik üretmek için kullanacağım. 3-4 tane bir arkadaş bulursam birlikte girip keseceğiz. Çıkan dropları paylaşacağız. Çıksa da çıkmasa da zarar da etsek. Ben şu anda 2.5 GB'ye dilersen bunu satarım. Satmak istemiyorum ama ya. Sizlerle birlikte bir şeyler yapmak istiyorum. Bana karışmayın lütfen. Video çekiyoruz. Arkadaşlar evet. Ezik besimiz geldi. Ezik busumuz. Şöyle kahvemizden de bir fırt çekelim. Şurada 10 dakikada ortalama 2-3 tane black paper atsa, onlar da artıya bassak güzel olur.
Hayır, vurma. Vurma, canım az zaten. Vurma. Vurma lan. Cleaver geldi bir tane, güzel. Şöyle canımızı ufaktan dolduralım. Gelme bana kardeşim. Gidin başka yerde oynayın lütfen, rica ediyorum. Şöyle bir rahat bıraksınlar 10 dakika. Drop önemli değil. 10 dakika rahat bıraksınlar. Videoya içerik üretelim. Ama tabii drop da gelse fena olmaz. Bu arada bu DeathKO Myko'nun akademisi arkadaşlar. Ben bu kadar kalabalık olacağını düşünmüyordum. Ama iğne atsan yere değmiyor. Şu an sabahın 8'i ve solda Hakan PK'yı takip edebilirsiniz. Sabahleyin 8'de birçok özel PvP'de ya bu kadar kişi olmaz bir. İkincisi, bir de şöyle tabelayı göstereyim size. Görüyorsunuz 3K, 1K, 1.5K. Sabahın 8'inde bile PK var. Aşağıda artı basıyorlar. Iron Move bastı adam artı 6'ya. Keyifli. Çok keyifli bir yer arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. GM'ler sağ olsunlar sürekli ilgileniyorlar. Şurada GM liste tıkladığınızda sağ köşeden kim online'sa görüyorsunuz. Hemen PM atıyorsunuz abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kayıttayım kanka, yayındayım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kayıttayım kanka, yayındayım.
Tamam, ne güzel işte muhabbet ediyoruz.
Tamam, edelim kardeşim. Hayır, bil küfürlü müfürlü konuşma diye dedim lan.
Ne yapıyorsun abi? Ha yok. Ne yapıyorsun?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
İyi. Ne kadar naziksin sen öyle.
Ne?
Ne kadar naziksin diyorum sen öyle.
Kayıt yapıyoruz kanka.
<laughs>
Üstüme bak Mustafa.
Ben de yatacağım şimdi ya.
Mustafa üstüme bak.
Deli gibi farm attım abi var ya.
Vallahi ben de farm attım da. Vallahi ben de farm attım da sonunda yaktım ya. Epey bir şey yaktım.
Şey, şimdi DC flash bastım. DG'ye gittim.
Ben şu an oradayım.
11, 11 tane fire kastım. Fire Elemental Stone.
Güzel. Ben şu an oradayım. Slotuma çöktüler.
Bu ne?
Çok güzel.
King. King kardeşim, benim slotuma neden çöktün?
Sonra abi şimdi Delos'a geldim. 6 tane Ice Elemental kasmış. Bu arada Ice Elemental'in buyu 6M oldu.
Güzel.
Haberin olsun. Şimdi yatacağım. Bu burada kassın. 15 taneden fazlasını da satacağım. 5 GB param var.
Maşallah maşallah maşallah.
12 GB kaldı abi. Hepa'yı basıyoruz.
Hadi inşallah, hadi inşallah.
İşini verdikten sonra ben yatıyorum. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim. Bu arkadaş da anlayışlı bir arkadaşmış. Müsaade istedik. İçerik çekiyoruz. Bir 10 dakika müsaade et diye sağ olsun bizi kırmadı. İşte böyle kibar insanlarla oynamak güzel ya. De niye bana Black Pepper atmıyor? Şöyle bir iki tane Black Pepper alsa birlikte onları gitsek artı 6'ya denesek. Artı 6 olsa 7'ye denesek. İnsanoğlu gerçekten çok doyumsuz. 6, 7 olsa 8'e isteyeceğiz anasını satayım. Şöyle kahvemizden bir yudum daha çekelim. Cappuccino. Elimiz sürekli Z'ye gidiyor. Bunlar da manuel select olduğunu unuttuk. Sürekli Z skill yapıyoruz. Adam ama çok seri kesiyor ya. Doğar doğmaz indiriyor aşağı. Baksana biz keserken epey yavaş kesiyoruz. Gerçi ben MPRek de kesiyorum. Yoksa aynı anda mana pot yetiştiremiyorum. Sıkıntı oluyor ya. Böyle daha iyi MPRek'le. MPRek'lerimi de tanıtayım bu arada. Pilon 5. Blade 6. Bu normal MPRek değil. <laughs> Normalde benim yaptığımın tam tersi yapılması lazım. Şöyle anlatayım. Şuraya toto, şuraya MPRek takılması lazım ama gariban yayıncı, gariban içerik üreticisi olduğum için buraya toto ayarlayamadım. Doğal olarak da bu uygun olan modeli kullanıyorum. İş görüyor, bana yetiyor. Buraya güzel bir item koyarız artık İlerleyen zamanda.
Şöyle parti monster'ımızı da koyalım kenara. Birazdan arkadaşlarım gelir. Birlikte onunla da gireriz. Güzel bir video çekeriz. Bugün benim kapının önünde maşallah yol geçen hanı gibi arabalar harhur harhur geçiyor. İnşallah ses içeriye aksetmiyordur. Evet, güzel oldu. 3M kıtladık. Peşine bir de Black Chitin. Black Chitin diyorum. Black PP. 10 numara olur. Hadi bakayım. Atmadı. Başaramadık. Normalde bir tanesine 2 tane, 3 tane pot gitmesi lazım. Hatta daha fazla, bir tane deneyelim isterseniz. MPR farkını görelim. Manamızı fullleyelim. Elimize takalım abi normal silahımızı. Bir deneyelim bakalım. Bir pot. 2 pot dedik. Fullledik. Yarım mana karımız oluyor. Daha çabuk ölüyor. Aslında böyle mi devam edelim? Böyle devam edelim ya. Biraz fazla can potu, biraz fazla manası olalım. Bir şey olmaz. Öleceğiz. Ne yapıyorsun? Ölüyordum az kala.
Tek başınıza da güzel güzel böyle farm yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama farmımız pek verimli geçtiğini söyleyemem. Şu ana kadar kaç tane kestik? Bir 20-25 taneden fazla kestik. Yok, hiç alamadık. Black Chitin hiç alamadık. Black Chitin. Ya hep Black Chitin diyorum ya. Black FP. Kardeşim dalma işte bak. Güzel güzel farm atıyoruz burada. Şu alttaki müziği ben bir değiştireyim. Bu olsun. Yaklaşık olarak 10 dakika oldu ama biz hala drop alamadık. Normalde burada 5 dakikada bir drop aldığım günü biliyorum ben. Bugün demek ki ayrı bir olay var. Yok, vermeyecek, inat etti. Ben de inat ettim. O bir tane alıp basacağım. Hep birlikte basacağız. Artı 6'ya basacağım. Normalde artı 6 yapıp satarım. Zevk için 7'ye basacağım bugün. 20 tane de bir veriyordu bu ya. Kaç tane oldu? Buraya geldiğimde 65 miydi 70 miydi? 100'e tamamlamışım. 40 tane kestim. Hala yok. Bir tane yok. Buradan yetkili GM arkadaşlara diyorum. Muslukları açın kardeşim. Millet paraya doysun. Bir tane ver gideceğim ya. Hadi. Bir tane ver gideceğim. Onu basacağım ben bugün ya. Kafaya koydum. Yakacağım daha doğrusu. 7'ye geçmeyecek de 6'ya geçeceği bir çare. Yine yok. Çok güzel. Ne zaman böyle çok güzel desem atıyor. Gene yok. Mükemmel. Hadi ama. Ver artık Black Pepper'ımı. Ver.
Ay, mana bitiyor. Güzel. 1 milyon 400 olmuş. Bu ne lan? 28K 28K atıyor. Biz şunu bir klan bankasına koyalım. 1400. İşte klan bankasının güzelliği de böyle. CZD üstünde para gitmemesi için klan bankasına atıyorsun. Yazıyoruz bir kenara. Daha sonra o paraları kütür kütür içeriden alıyoruz. Mana basacağım mı bugün? 30K 30K seri geliyor. Katsu. Sanki benim dükkanın içinden geçiyor motor ya. O kadar sesi çıkıyor. Çok tatlı para veriyor. 30K 30K ya. Gitmesem mi? Ben burada mı kalsam? <laughs> Hadi mana, mana, mana. Mana. Güzel. Bizim Nimbus takılı mı değil? Yok takılı, niye düşmüyor bir şey ya? Allah Allah. Baba bunun dropları mı değişti? Dün 20 tane de bir, 15 tane de bir kütür kütür alıyordum. Bugün yok. Şöyle bir bakayım drop'una. Droplar duruyor. Black Fabric. Allah Allah. Red Team Pauldron. Arkadaş bundan atmayacaksın. Diğerinden atacaksın ya.
Abi 50 tane kestim ya. 50 tane kestim. Hiç atmadı. Hadi bir tane at. Hadi bir tane at ya. Gideyim sonra ya. Gideyim onu bir basayım yakayım. Ben de rahatlayayım. Sen de rahatla ya. Kurban olayım at artık. Yok bugün bir şey var. At artık. Parmağım uyuştu, at artık. Kes sen kes. Hadi kes kes kes. Picasso saygılı adammış. Mana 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 mana. <clears throat> Ver artık şu drop'umuzu ya. Müşteri geldi. Aleykümselam. Buyur usta. Yok abi, az ileride. Kuyumcunun yanında. Müşterimizi de yolladık. Ama halen bir drop gelmiyor. İnatla gelmiyor. Picasso bak saygılı çocuk dedim senin için, yapma böyle. Slotta zaten ben vardım. Bırak en azından bir tane ayakta kalsın, ben keseyim. Bak saygı hak GG. Adam 4 tane vuruyor, öldürüyor. Biz can çekişiyoruz. Picasso senin için saygılı çocuk dedik ama sen pek de saygılı olmadın be kardeşim.
Yok. Picasso saygısını yitirmiş arkadaşlar. Ya ne zevk alıyorsunuz ya. Bir bırakın insanları, bir rahat bırakın. Karşı slot boş. Bir git orada takıl hemşerim ya. Biz burada bir içerik üretelim dedik. Buyur. İşte böyle hadsizler, böyle densizler olduğu sürece yapacak bir şey yok. Neyse, bu kadar yeter arkadaşlar. Pek de bir şey düşüremedik. Şunun üstüne bir bakalım mı? O da henüz daha düşürmemiş. Hadi daldığıma dalma bari ya. Hadi geldin slota çöktün de. Daldığıma da 4 taneden bir tane de ben keseyim ya. 5 tane var. Bir tanesini de ben keseyim, yok. Akçici, anlayış cici. Bunlar yeni nesil işte. Neyse, kötü konuşmak istemiyorum. Bunu da Allah'a emanet ediyorum. Ve şöyle bir ton atalım biz. Maradon geçelim. Bastığımız, çıkarttığımız itemi bir yakalım.
Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang hinanais, ligaya aking labis. Oh, magandang dilag.
Bu tahminim 4'ten 5'e yanacak. Şöyle 3 oldu. Şöyle 4 oldu. Şu anda yanması lazım bunun. Kader olarak. <laughs> Hayret geçti. Bir tane daha alalım şuradan.
Yok, yakacağım ben. 6 da olsa 7'ye sallayacağım. Yok, yandı. Beni yalancı çıkarmadı. Evet. Yine başaramadık arkadaşlar. Şu kullanma hakkımızdan da koyduğumuz paramızı geri alalım. Para mara kalmadı. Her şeyi bitirdik. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Şu Party Monster için güzel bir içerik düşünüyorum. Onu da bugün arkadaşlarım geldiğinde çekeceğim ve sizlerle paylaşacağım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Esen kalın. Buradan bir de perşömen kıtlayayım. Kırayım. Belki güzel bir şey atar videonun şansına. 3 emlik parşömenler vardı burada ya. Onlara bakıyorum da. Galiba hiç kalmamış. Birisi bunları toplamış. Ha, bir tane var şurada. Kaça koymuş? 4 M. Çok. Normalde 3 M arkadaşlar. 2,5 3 M. Aynen şöyle. Bir tane aldık. Şöyle ya hak diyoruz. Health 8. Beltimiz hayırlı olsun. Efendim görüşmek üzere. Esen kalın. Başaramadık.